Biz mantının Kayseri'ye ait olduğunu biliyorduk ama bu daha farklıymış. Şimdi burada ehil ellerden, usta ellerden öğreneceğiz bunu. Ablacığım kolay gelsin.
Teşekkürler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyiz. <laughs>
Allah iyilik versin. Şimdi Kayserilerle kavga etmeyiz değil mi? Bu Sinop mantısı, onlarınki Kayseri mantısı.
Evet, yok kavga edecek bir şey yok. Burası Sinop mantısı. Mantının özellikleri hamurun ince olması bizde. Üzerinde ceviz olması.
Hamur ince, üzerine.
Üzeri normalde hani Kayseri'de aynı ama hani büyük bizde biraz büyük kesiliyor. Küçücük küçücük değil. Üzerinde ceviz olması.
Peki sizde şimdi kaşığa koyduğumuz zaman pişmişini kaç tane alıyor?
<laughs> Yani en fazla iki tane olur bizde.
Hiç ölçtünüz mü?
<laughs> En fazla iki tane olur.
En fazla iki tane. Sayın Kayserili kardeşim, kameramanım. Sizinki kaç tane alıyordu?
40.
40. Bir tane daha koysak Kocaeli'nin plakasını bulsak olmaz mı?
<laughs>
Olabilir değil mi? Nasılsa her şeyde pazarlık var.
Kocaeli değil 40 tane giriyorsa Konya'nın değil mi?
Konya'nın.
42 oluyor.
Tabii tabii. Peki başka özelliği nedir? Bunun şimdi içerisine koyduğumuz kıyma.
Kıyma, baharatı ve soğanı vardır. Yani hamurumuz özelliği o bizde saklıdır malzemesi. <laughs>
Esrarengiz anlatıyor abla. Evet.
Evet yani suda çok fazla haşlamayız ince olduğu için. Hemen suya atar 2 dakikada alırız.
Ha, onu soracaktım. 2 dakika.
2 dakika sonra da serviste çıkar yani. Üzerine sosları.
Ondan sonra afiyet olsun.
Afiyet olsun. <laughs>
Sinop mantısındaki damak zevki ve lezzeti böyle sevgili seyirciler. Sinop'a geldiğiniz zaman bulun, arayın bulun yani. Arayan bulur Sinop mantısını diyoruz ve Sıla'dan Yankılar programı aracılığıyla eş, dost, akraba varsa böyle gurbette Sıla'da onlara bir selam diyorum.
Evet. Herkese selam.
Herkese selam.
Herkese selam. Evet.
Herkesten sizlere de kolay gelsin.
Herkesi bekliyoruz. <laughs>
Evet, Sinop'a bekliyoruz sevgili seyirciler.
Evet, Sinop'umuz çok güzeldir. Bekliyoruz.
Kolay gelsin.
<laughs> Teşekkürler. Çok sağ olun.
Hayırlı işler diyelim.
Sağ olun.
Bol kazançlar.